Anne.
Efendim canım.
Bak şimdi bana.
Ne var orada?
Adam. Bu bir
O kim biliyor musun o adam? O adam benim öğretmenim. Lisedeki öğretmenim de Erdoğanergin.
Benim de öğretmenim.
Evet, bugün Erdoğan hocamızın kek yapıyorum.
O benim öğretmenim.
Evet, senin de öğretmenin. Kek yapıyorum hikayesini okuyacağız değil mi?
Ama ikimizin öğretmenisin.
Evet, ikimizin öğretmeni. Tavsiye ederiz, çok güzel bir kitap.
Canım öğretmenim benim.
Tamam, şimdi hikayeyi okuyalım mı?
Evet.
Anlat bakalım, sen anlat hikayeyi. Ne görüyorsun hikayede? <laughs> Artık kopabilirsin öğretmeninden.
Hı?
Arka sayfayı aç bakalım. Neler anlatmış hikayede bize?
Ay bu senin öğretmenin değil ya benim.
Evet, senin öğretmenin.
Seninki sen çocukların öğretmenisin.
Evet, ben çocukların öğretmeniyim. Aa, orada un gördüm.
Ama şimdi yine öğretmensin değil mi?
Evet, şu anda öğretmen değilim, evdeyim. Seninleyim. Daha sonra tekrar başlayacağım.
Annemsin.
Gideceğim okula, evet.
Canım annem benim.
Canım prensesim benim.
Ama okumayalım şimdi.
Bitirdik zaten. Tekrar okumak istersen diye dedim.
Hadi onu odun götürün. Hadi. Hadi. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hikayemiz Nehir okumak şu anda istemedi. Sadece dinlemek istedi. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.